Herkese merhabalar. Bugünkü videoda vektörlerde skaler ve vektörel çarpım üzerine durulmuştur. Daha önce vektörlerde toplama ve çıkarmadan bahsetmiştik. Ama vektörlerde çarpım ile ilgili iki farklı durum olduğunu söyleyip detaylarına girmemiştik. Artık şimdi bu çarpımlara girebiliriz. Fizikte kuvvet ve yol, uzunluk, birimini çarptığımızda ne elde ederiz? Tabii ki bu çarpımların birimlerinden yola çıkar isek bu sonucun enerji birimine eşit olduğunu görürüz. Ancak kuvvet ve uzunluğu fizikte iki farklı şekilde çarptığımızda birimleri aynı ama iki farklı nicelik elde edilir. Kuvvetle yolu skaler çarparsak enerji veya işi elde ederken bu birimleri vektörel olarak çarptığımızda moment ya da tork elde ederiz. Dolayısıyla, skaler çarpım nokta ile, vektörel çarpım da çarpı ile gösterilir, birim boyutu aynı olsa da iki farklı sonuç elde edilir. Önce, skaler çarpımla başlayalım. İki vektörün skaler çarpımı, A nokta B şeklinde yazılır ve aynı zamanda nokta çarpım ürünü de denir. Bu çarpımın sonucu, verilen A ve B vektörlerinin büyüklüğü ile aralarındaki açının kosinüsünün çarpımına eşittir. Başka bir deyişle verilen iki vektörün aynı doğrultudaki bileşenlerin sayısal çarpımına eşittir. Buradaki teta açısı A ve B vektörleri arasındaki açıdır. Bu çarpımı iş için kullanırsak, birinci vektör kuvveti diğeri ise alınan yolu temsil eder. Skaler çarpımın bazı özellikleri vardır. Birincisi, skaler çarpımın değişim özelliği vardır. Hangisinin önde veya sonda olduğu önemsizdir, sonuç değişmez. Aynı zamanda skaler çarpımın dağılma özelliği vardır. B ile C'nin toplamını A vektörü ile çarptığımızda, A'yı paranteze dağıtırsak, AB artı AC çarpımı aynı sonucu verir. Skaler çarpım sadece aynı yöndeki bileşenlerin çarpımıdır, bu yüzden birim vektörün bileşenleri için i'nin i ile, c'nin c ile ve k'nın k ile çarpımı 1'e eşitken, aynı doğrultuda olmayan diğer çarpımların sonucu 0 olur. A ve B 3 boyutlu vektör olsun. Bunları skaler çarptığımızda sonuç da skaler bir sayı olup, yönsüzdür. Sadece aynı doğrultudaki bileşenleri çarpıp, sonra bunları toplamamız gerekir. Benzer olarak, iki vektör eşitse, bunların skaler çarpımı sonucu her bir bileşenin karelerinin toplamı olur. Şimdi vektörel çarpıma gelelim. Elimizde A ve B olan iki vektör ve bu vektörler arasında belli bir teta açısı olsun. Bu iki vektörün vektörel çarpımı bu vektörlere dik üçüncü bir vektörü verir. Sonuç vektörünün yönü sağ el kuralına veya vidanın dönme yönü mantığına göre bulunur. Peki sağ el kuralı nedir? Sağ el kuralı, çarpımı sorulan birinci vektörden ikincisine doğru sağ elimizle kavradığımızda bunlara dik olan baş parmağın yönü bu iki vektörün vektörel çarpımının yönünü verir.
Bunu tornavida ile açıklarsak tornavidanın dönme yönünde sağ el ile vida kavrandığında, dik tutulan baş parmak üçüncü veya sonuç vektörün yönünü verir. Skaler çarpım gibi, vektörel çarpımın da bazı özellikleri vardır. Birim vektörün çarpımına göre, burada ise skaler çarpımın aksine aynı yönde olmayan vektörlerin vektörel çarpımı yapılır. Aynı yöndeki vektörlerin vektörel çarpımı sıfırdır. Birim vektöre cinsinden, I ile J, I ile K ve J ile K'nın çarpımı 1 iken, I ile I, J ile J ve K ile K'nın çarpımı da sıfırdır. Verilen A ve B vektörlerinin vektörel çarpımı, iki farklı yolla bulunabilir. Bu çarpım iki farklı yolla bulunabilir. Birinci yol, I, J ve K bir çembere 120 derece arayla yerleştirilir. Bunların, saat yönündeki çarpımları pozitif, tersi yönde çarpımlar ise negatif yazılarak çarpma işlemi yapılır. Bu işlemler aşağıda gösterilmiştir. İkinci yol ise matris çarpımı ile bulunur. Her bir vektörün I, J, K bileşenleri ayrı ayrı alt alta yazılır ve birinci satır birinci sütun kapatılarak geri kalan vektör bileşenleri çaprazlama çarpılıp birbirinden çıkarılır. Ancak, I için pozitif, J için negatif ve K için yine pozitif yazılarak işlemler yapılması gerekir. Vektörel çarpımın özelliklerini de şu şekilde özetleyebiliriz. Birinci özellik, vektörel çarpımın değişim özelliği yoktur. Vektörün sırası değişire sonuç değişimden önceki aynı sonucu vermez, bu çarpımın negatif değerine eşit olur. İkinci özellik, vektörlerin çarpımlarının dağılım özelliği vardır. İşlemler dağıtılarak yapılabilir. Üçüncü özellik. Vektörü skaler bir sayı ile çarptığımızda vektörün her bir bileşenini de bu sayı ile çarpmamız gerekir. Dördüncü özellik. Bir vektör 0 ile çarpılırsa sonuç sıfırdır. Beşinci özellik, aynı vektörlerin kendisi ile çarpımı sıfırdır. Şimdi çarpımlarla ilgili birkaç tane örnek çözelim. Birinci örnekte, verilen A ve B vektörleri birbirine dik olduğuna göre A'nın değeri nedir diye sorulmaktadır. Çözüm: dik vektörlerin skaler çarpımı sıfırdır. Bu yüzden, x eksi 2y, çarpı, 2x artı a'ya eksi 2z, sıfıra eşit olduğundan işlem sonucunda a, eksi 1'e eşit olur. İkinci örnek, F, 3i artı 2j eksi k, Newton, verilen sabit bir kuvvet, etki ettiği cismi R1, 14i artı j artı 3k, metre, konumundan R2 16i artı 4j artı 6k, metre, konumuna taşıyor. Buna göre, bu kuvvetin cisim üzerine yaptığı iş kaç jüldür? Bir kuvvet bir cisme uygulandığında onu belli mesafede ilerletiyor ise yapılan iş uygulanan kuvvetle bu mesafe farkının skaler çarpımına eşittir. Buna göre, yapılan iş, W, F çarpı, x2 eksi x1, olduğundan yol farkıyla kuvvet skaler olarak çarpılınca, iş, 3i artı 2j, 16i artı 4j artı 6k eksi, 14i artı j artı 3k, den, 9 joule bulunur.
Diğer bir örnekte, iki vektör verilmiş ve bu vektörlerin arasındaki açı sorulmuştur. İkisinin skaler çarpımı, A kosinüs teta olduğundan, önce, A nokta B çarpım sonucunu bulmamız gerekir. Sonra A ve B'nin büyüklüğünü bulmamız gerekir. Buradan açının kosinüs değeri, A nokta B sonucunun her bir vektörün uzunlukları çarpımına eşit olur. Bu işlemde nokta çarpımları 0 olduğundan kosinüsün değeri 0 olur. Bunu veren değer de 90 derecedir. Yani bu iki vektör birbirine diktir. Diğer bir örnekte ise A, B ve C vektörleri verilmiş ve A çarpı parantez içinde B çarpı C vektörü sonucu istenmiştir. Çözümü birinci yolla yapabiliriz. Yani, I, J'yi bir çembere yerleştirip, önce parantez içi çarpım olan B çarpı C arasında vektörel çarpım yapılır, sonra bu A başta olacak şekilde vektörel çarpım yapılır. Bu işlemler yapıldığında, eksi 8x eksi 24y artı 12z bulunur. Şunu unutmamak gerekir ki vektörel çarpımların sonucu yine vektörel bir sonuçtur. Skaler vektörlerin çarpımı da her zaman skaler bir sayıdır. Bu örnekten sonra, videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki konu, iş güç, enerji ilişkisi ve enerjinin korunumu hakkında olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.